Selamünaleyküm. Herkese günaydınlar, hayırlı bayramlar dilerim. Abiler elimde Adana güvercinleri var. İnşallah beğenirsiniz. Bakın bu takım birbirlerini kovalıyorlar. Ensede kuşlar. Çok güzeller. Harbiden de Adana'dan gelmişler bunlar. Söyleyeyim size. Şu takım. Orada bir tane tek erkek var. Orada bir tane akıtmalı mavi var. Ama o mavi tüyden sebep esere girmiş. İnce bir eseri var. O hediyedir yani. Toplam dört tane. Hazır bir takım artı iki tane de erkek. Zaten hazır takımlar birbirini kovalıyor. İsteyen olursa bu dördünü bir sahiplendireceğiz. Bu dördüne kaç lira diyelim abiler, siz söyleyin. Allah. O inceden esere girmiş o arkadaki o mavi. Bu erkeğimiz de çok güzel akıtmalı. Bu dördü sadece bir buçuk lira abiler. Hızlı gitsin diye söylediğim bir rakam. Bu dördü sadece bir buçuk lira. Yani pazarda bu fiyata bulamazsınız zaten ya. Dört tanesi bir buçuk lira. Evet abi. <coughs> Dediğim gibi aklınız ona takılmasın. Bunlar güçlü kuşlar. Bunlar atlatırlar. Tüy doldukları zaman havalarda işte sıcak gittiği vakit oluyor işte, inceden esere girmiş. Yiyor, içiyor. Bana bir sıkıntısı yok. O dördüncü kuşun da bana bir sıkıntısı yok. Alın abim, değerlendirin. Alın abim. Yok yok. Kümeslerden bu fiyatları al alma imkanınız zaten yok yani. Yok. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.